Bir baba ve kızının uzaya ve zamana meydan okuyan sevgisinin öyküsü. Interstellar. Herkese selamlar. Ben Gokhan Erguven. Yeni inceleme videosuyla ve özel dosya inceleme videosuyla karşınızdayım. İki temayı tek videoda eriteceğim. Çünkü Interstellar yani Yıldızlararası iki bin on dörtte gösterime girmesinin şerefine on yıl sonrasında tekrar sinemalarda gösterime girdi ve on yıl geçmiş olmasına rağmen güncelliğini hala koruyor. Bir yandan da bu film benim en sevdiğim bilim kurgu filmlerden biri. Ondan da bahsedeceğim. Ben bu filmi neden çok seviyorum? Yıldızlararası evrende kara delik, solucan delikleri, gezegenler ve yer çekimi gibi kavramlar nasıl işlenmiş? Bunların içine çok saf bir baba kız ilişkisi nasıl yedirilmiş? Bunlardan bahsedeceğim. Bu film Christopher Nolan'ın dokuzuncu filmi olma özelliğini taşıyor. iki bin onlara damgasını vuran Dark Knight, Kara Şövalye Süper Kahraman Üçleme filminden sonraki ilk solo filmi, yani o süper kahraman film serisinin yükünü omuzlarından atmış ve bu filmi karşımıza çıkarmış. Filmin ilk başta yönetmeni Steven Spielberg olacakken ve filmin senaryosunu Christopher Nolan'ın kardeşi Jonathan Nolan'a yazdırırken Spielberg'ün stüdyosunun değişmesi sebebiyle Paramount Pictures bu filme yeni bir yönetmen arayışına giriyor. Ve Jonathan Nolan diyor ki, kardeşim yönetmen, onu niye almıyorsunuz? Bunun üzerine Paramount Pictures ve Warner Bros. Pictures filmin yönetmeninin Christopher Nolan olacağını duyuruyor. Filmin idari yapımcılarından olan ve aynı zamanda teorik fizikçi olan Kip Thorne, Christopher Nolan'a tek bir şart koşuyor. Filmdeki kara delikler, solucan delikleri, başka gezegenler, başka galaksiler gibi kavramlar mümkün olduğunca kurguya değil, bilime dayalı olacak. Dolayısıyla bizim filmde gerçeğe çok yakın solucan deliği, kara delik ve başka gezegenlerdeki galaksileri görmemiz de bu etkene bağlı esasında. Ee, gerçeğe çok yakın olarak diye söylüyorum fakat daha öncesinde bir solucan deliği görülmüşlüğü yok. Kara deliğin bile ilk defa e, fotoğrafını olay ufku sayesinde çekebiliyoruz insanlık olarak. Ancak teoride eğer bu yapılar olmuş olsa, başka bir galakside bu tarz gezegenler olmuş olsa nasıl olurdunun cevabı en net bir şekilde bu filmde verilmiş oluyor. Filmde kara delik ve solucan deliği gibi e, kavramların dışında aynı zamanda Miller, Mann ve Edmund gezegeni adlı üç tane farklı yapıda gezegen görüyoruz. Bunlardan bir tanesi E, tamamen sularda kaplı, dünyanın yer çekiminden çok daha büyük bir yer çekimine sahip ve üzerinde geçirilen bir saatin dünyada yedi seneye tekabül ettiği bir gezegen. Diğer tarafta günlerin altmış yetmiş saatlere vardığı ve oldukça soğuk bir iklime sahip olan bir gezegen ve filmin sonlarına doğru gördüğümüz Advent gezegeni adında daha dünyaya benzeyen bir gezegen görüyoruz. Bunların yanı sıra kara delik içerisinde Tesseract adlı bir yapıyı görüyoruz ki e, bu filmde onlar tarafından hep onlar diye tabir edilen üst düzey varlıkların e, oluşturdukları bir yapı. Üç boyutlu bir yapı. Ana karakterimiz Cooper'ın zamanı manipüle ederek kızıyla iletişim kurabilmesini sağlayan, zamanla fiziksel birebir temas edebildiği bir yapı. Bunların hepsine videonun ileriki kısımlarında tekrar değineceğim. Fakat önce filmin konusunu kısaca özetleyeyim. Ana karakterimiz Cooper, teknik bilgisi ve becerisi kuvvetli, eskiden pilotluk da yapmış olan bir bilim insanı. Ve bu bilim insanı kariyerini geçmişte bırakıyor. Mısır tarlalarında çiftçilik yapıyor. Hayatının merkezinde iki çocuğu, bir oğlu ve on yaşındaki kızı Murph var. Onlara iyi, sağlıklı, güzel bir gelecek sunmaya çalışıyor. Onlarla yaşayan büyük baba Donald çocuklara göz kulak olurken on yaşındaki küçük kız Murph ise tam bir zeka küpü, tam bir babasının kızı diyebileceğimiz bir karaktere sahip. Geçmişte bıraktığı bilim insanı kariyerine özlem duyan Cooper'ın karşısına bir gün beklemediği bir teklif çıkar. Ve bu teklif vesilesiyle Cooper ailesini, dahası insanlığın geleceğini kurtarmak için tehlikeli ve riskli bir karar vermek zorunda kalacaktır. Filmimizin özeti, konusu az çok bu şekilde. Filmin başında Cooper ve ailesine çiftlikteki hayatlarına e, tehlike yaratan, zarar veren bir e, antagonist diyebileceğimiz yan bir e, olumsuzluk görüyoruz. Kum ve toz fırtınaları. Bu toz ve kum fırtınaları sadece Cooper'a değil, o bölgedeki bütün çiftçilere hayatı dar ediyor. Çiftçilerin varının sürmesi de önemli çünkü insanlığın bir taraftan da e, gıdaya, ham maddeye erişime gerekiyor. Ancak bu toz ve kum bulutları çiftçilerin evlerinin içine girecek kadar onların yaşamlarını etkiliyor. Bir taraftan da Cooper'ın kızı Murphy'nin yatak odasında kitaplığında bir takım anormallikler görülüyor. E, kitaplar, kitaplıktaki bir takım objeler yere düşüyor, bazen fırlatılıyor. Ve Murph bunların sürekli bir hayalet tarafından gerçekleştirildiğini düşünüyor. Fakat Cooper daha işin bilimsel tarafına yaklaştığı için bir hayalet olmadığını, rüzgar veya bir etken sebebiyle düşmüş olabileceklerini söylüyor. Bir gün bir kum fırtınasıyla, toz fırtınası vesilesiyle Murphy'nin yatak odasına doluşan bu toz ve kumlar yerde bir takım işaretler yaratıyor. Ve bu işaretleri çözen Cooper bunun bir koordinat olduğunu fark ediyor.
Bu koordinatta onu ve kızı Murphy NASA'nın gizli bir fasilitesine yönlendiriyor. Cooper burada e, Profesör John Brand adlı profesör ve bilim insanı tarafından bir e, projeye teklif alıyor. Profesör Brand aynı zamanda daha önceki Lazarus projesinde yürütmüş olan bilim insanı. Bu sefer Endurance görevini yürütüyor ve Cooper'ı da ekibin içerisine dahil etmek istiyor. Filmin temalarından biri olduğu üzere insanoğlu dünya üzerine doğmuştur fakat ölümünün dünya üzerinde olması gerekmiyordur. Dolayısıyla farklı gezegenlere, belki yıldızlar arası yolculukta farklı galaksilerdeki gezegenlere gidebilecektir. Bu yolculuk için ileri seviye insan ırkının oraya bıraktığı düşünülen Satürn'ü böyle geçince ileride solda bir yerde bir solucan deliği vardır ve bu solucan deliğinden geçilmesi gerekir. Daha önce Lazarus görevinde bilim insanları bu solucan deliğinden geçmiştir ve diğer galaksiye geçerek oradaki gezegenleri incelemiştir. Ve bu incelemelerin verilerine göre diğer gezegenlere gidilmesine karar verilir. Bu gezegenler Gargantua adlı dev bir kara deliğin etrafında, yörüngesinde dönmektedir. Böylece ana karakterimiz Cooper, küçük kızı Murph'le pek hoş olmayan bir vedayla vedalaşarak bu göreve, bu yolculuğa atılır. Ve baba Cooper, yıldızlar arası uzayda başka bir galakside gezegen arayışındayken kızı Murph de otuzlu yaşlarında NASA'da bilim insanı olarak çalışır. Cooper'ı projeye gönderen Profesör John Brand'in emri altında çalışmalarını sürdürür. Profesör Brand'in çözmeye çalıştığı yer çekimi denklemini çözmek için arayışa girer. Hem Cooper'ın diğer galaksideki gezegenlerde yaşadığı sıkıntılar ki bunlara Miller gezegeninde ki buradaki yer çekimi dünyaya kıyasla hayli kuvvetli, bir saatin dünya üzerinde yedi yıla eşit olması, Mann gezegeninde yaşanan bir takım anlaşmazlıklar ve çatışmalar, bütün görevin esasında Cooper ve ekibinin dünyaya bir daha dönmesiyle sonuçlanmamasına yönelik planlanması da dahil, hem Murph'ün babasına kavuşabilmek için yer çekimi denklemini çözmeye çalışması bizi filmde kritik bir noktaya getirir. Cooper, ekipteki Doktor Amelia Brand'in Edmund gezegenine gidebilmesi ve kendisinin de kara delikten geçerek tekillik yani singularity ile ilgili kuantum verilerini alması için kendini feda eder. Böylece Cooper, Gargantua adlı kara delikten içeri düşer ki kara delikten düşme sahnesi ve kara deliğin içinde yaşananlar e, tıpkı solucan deliğinden geçme sahnesi gibi görsel olarak büyüleyici, muazzam ve epey gerilimli. Ve kara delik içerisinde videonun ilk kısımlarında bahsettiğim Tesseract adlı yapıya düşer. Murph de dünya üzerinde ailesiyle eskiden yaşadığı çiftlik evine geri döner ve kütüphanesindeki anormalliği nihayet çözer. Kütüphanede küçüklüğünden beri hayalet sandığı şey esasında kendisiyle iletişim kuran babasından başkası değildir. Böylece baba ve kızın arasındaki sevgi ve birbirine kavuşma arzusu bir kitaplık aracılığıyla birbirleri arasında iletişim kurmalarını sağlar. Cooper, Morse alfabesiyle filmin ta başında kızı küçükken ona verdiği ve E, ben uzaya çıktığımda ikimizin de saatleri aynı vakti gösterecek dediği analog bir saat üzerinden kızına kuantum verilerini kara delikten robot vasıtasıyla edindiği kuantum verilerini gönderir. Murph bu verilerle yıllardır çözülmeye çalışılan yer çekimi denklemini nihayet çözer. Üstelik tüm bunlar filmin belli anlarında Cooper ve Murph bir daha birbirlerine hiç kavuşamayacaklarını düşünmelerine rağmen nihayet gerçekleşir. Çünkü filmin kuvvetli temalarından biri olduğu üzere sevgi, uzayı ve zamanı bükebilen, onun ötesine geçebilen tek duygudur. Baba ile kızın uzayı ve zamanı bükercesine kütüphane vasıtasıyla birbirleriyle iletişim kurabilmeleri de karşımıza özel bir faktör olarak çıkıyor. Çünkü biliyorsunuz kitaplar insanlara yeni bilgiler sunan ve onların ufkunu genişleten birer kaynak ve birer hazinedir. Filmin ortalarından itibaren uzay ve zamanda yapılan yolculuk ve bu iki kavramın bir yerden sonra birbirinden sapmaya başlaması vesilesiyle baba ve kızın filmin sonunda nihayet kavuşması e, zamansal olarak veya yaş anlamında tabii ki umduğumuz gibi gerçekleşmez. Ve nihayetinde Cooper kızı Murph'ü ölüm döşeğindeyken son bir kez görür. Bu sahnede biz seyircileri tabii ki oldukça duygulandırır. Çünkü en vazgeçtikleri anda bile uzay zamanda gerçekleştirdikleri iletişim ve birbirlerine olan sevgileri sayesinde yeniden, üstelik bu sefer kitaplarla ve bilgi akışı vasıtasıyla kavuşmuşlardır. Dahası insanlığı da kurtarmışlardır. Ve tüm bu kara delik, solucan deliği, başka galaksiler, başka gezegenler, kuantum verileri, kara deliklerin içinden geçme, yer çekimi denklemleri, kara deliklerin içindeki Tesseract adlı zamanı bize fiziksel olarak bambaşka ve komplike bir şekilde, oldukça karmaşık bir şekilde sunan ama yine de bir şekilde anlayabildiğimiz kavramlar ve yapılar sayesinde Interstellar filmi benim için özel bir bilim kurgu filmi olarak kalmaya devam ediyor. Yıllar geçse de bu filmi açıp açıp tekrar seyredeceğimden, e, dram sahnelerinde duygulanacağımdan ve bilim kurgu sahnelerinde heyecanlanacağımdan, gerileceğimden zerre şüphem yok. E, videoyu hangi vakitte izliyorsunuz, hangi zamanda izliyorsunuz bilmiyorum. Fakat eğer güncel olarak izliyorsanız film vizyondayken sinemada izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Beyaz perdede e, iyi bir görüntüyle ve iyi bir sesle izlenmeyi hak eden bir bilim kurgu filmi. Interstellar filmini seyrettiyseniz beğenip beğenmediğinizi ve bu inceleme videosunu faydalı bulup bulmadığınızı yorumlar kısmında belirtirseniz çok memnun olurum. Videoyu beğenir, paylaşır, kanala abone olur ve diğer inceleme videolarını da izlerseniz bunlar benim için teşvik edici unsurlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki inceleme videosunda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.
Everybody ready to say goodbye to our solar system? To our galaxy? Here we go.